Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emek Ev Yemekleri Şemse. Bugün yine benden çok istenilen bir tarifle geldim. Kırmızı kadife kek yapacağız. Namı diğer Red Velvet Cake. Evet, kırmızı kek yapmak evet basit gibi görünebilir ancak kırmızı kadife kek yapmak azıcık teknik istiyor arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar izlerseniz bu teknikten bahsedeceğim. Böyle kadife dokuda bir kek yapacağız sizlerle. Evet, neler gerekiyor şimdi? 3 adet 18 santimlik panlar kullandım arkadaşlar. Bu şekilde bende alüminyum tepsiler vardı. Onlar da yaptım. Şimdi tabanıma göre yağlı kağıtlarımı kesiyorum. Böyle daha pürüzsüz, daha düz tabanlar elde etmek için bu işlemi yapıyoruz. Mutlaka özellikle tereyağlı keklerde. Tepsimi de tereyağı ile güzelce yağladım. Margarin ile de yapabilirsiniz bu işlemi ama sıvı yağla yapmanızı tavsiye etmem. Yağlı kağıdımı da yerleştirip üzerine de böyle tereyağı sürüyorum. 3 adet tepsi kullandım aynı boyda. Şimdi bir de ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu tarz keklerde, özellikle butter keklerde ortadan kabarmayı önlemek için tepsilerimizin kenarlarını folyoluyoruz. Folyoyu böyle birkaç kat sarıp tepsimizin kenarına yerleştirelim. Böyle yaptığımız zaman ısı yalıtımı sağlamış olacağız. Kenarların çabucak pişip ortadan kabarmasını engellemiş olacağız. Yani eşit bir şekilde her tarafından pişmiş olacak kekimiz. Böyle olunca böyle ortadan kesmenize gerek kalmayacak. Evet, kek harcımızda kullanacağımız bir ürün var arkadaşlar. Bu ürün Türkiye'de bulunmadığı için kendimiz yapıyoruz. Şöyle 240 gram yoğurt mayalama kıvamındaki sütümüze bir tatlı kaşığı limon suyu ya da sirke ekliyoruz. Yani sütümüzü kestiriyoruz. Tereyağlı keklerde sık kullanılır buttermilk. Bizim ülkemizde olmadığı için kendimiz önceden hazırlıyoruz. Buttermilk'imizi hazırladık. Şimdi malzemelerimizi sıralayalım. Şöyle 220 gram tereyağım var. 2 adet büyük boy yumurtam var. 240 gram buttermilk'im var. 300 gram unum var. 300 gram toz şekerim var. 3 adet 18 santim çapında panlarım var arkadaşlar. Alüminyum tepsilerim var. Kakaom var 20 gram. 2 çay kaşığı gıda boyası var. 2 silme çay kaşığı karbonatım var. Şimdi artık malzemelerimizi çırpma kabımıza alalım. Tereyağımızın kıvamı çok önemli. Özellikle bu tereyağlı keklerde arkadaşlar bu kıvam çok önemli. Bakın parmağımı batırdığımda içine çökmüyor. Yani ne çok erimiş ne de çok soğuk bir tereyağı olmamalı. Şekeri 2-3 seferde ekleyip çırpıyorum. Önce düşük devirde, sonra yüksek devirde böyle krema kıvamına gelene kadar tereyağımı ve şekerimi çırpıyorum.
Bakın tereyağım çok erimiş değildi ama çok da sert değildi. Buna dikkat edelim. Çok erimiş olursa da istediğimiz kıvamda olmaz kekimiz. Çok soğuk olursa da istediğimiz kıvamda olmaz. Şekerimi 3 seferde ekleyip tereyağımı çırpıyorum. Evet, kalan son şekerimi de ekledim. Şimdi güzelce çırpıyorum tereyağımı ve şekerimi. İyice krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Evet, şimdi unumuzu ekleyelim. Bakın yumurtamı henüz eklemedim. Bu tarz keklerde arkadaşlar tereyağı ile yumurtayı direkt buluşturmayalım. İkisi de kesilebilen ürünler olduğu için önce unumuzu ekliyoruz. İlk etapta kum kum gelebilir size, kıvam almayacakmış gibi gelebilir. Ama yumurtayı eklediğinizde kekinizin kıvamı oturuyor. Evet, önce unumuzu ekledik birkaç seferde. Evet. Bakın kum kum bir hamur oldu. Şimdi tek tek yumurtalarımı ekliyorum. Yumurtalarımın oda ısısında olması önemli. Bakın buttermilk'i hala eklemedim. 20 dakika kadar buttermilk'in mayalanması gerekiyor arkadaşlar. İkinci yumurtamı da ekledim. Onu da güzelce çırpıyorum. Bakın yavaş yavaş kıvam almaya başlıyor. Buttermilk'i de tüm malzemelerinizi hazırlamadan önce hazırlayıp şöyle 20 dakika kadar mayalayın. Evet. Şimdi artık buttermilk'imi ekliyorum arkadaşlar. Onu da 2-3 seferde ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi tereyağın girdiği keklerde kesilme olayı biraz daha fazla oluyor. O yüzden bu sıralama önemli. Şimdi diğer kalan kuru malzemelerimi de ekliyorum. Kakaom, gıda boyam, karbonatım, vanilyam. Evet, bakın artık gıda boyası kendini göstermeye başladı. Kakaoyu niye ekliyoruz arkadaşlar? İşte o kadifemsi görüntüyü vermek için bütün bunlar önemli. Ne alaka kakao diyebilirsiniz. Ama işte o kadifemsi dokuyu kakao ve karbonatın bir de buttermilk'in yapısıyla elde ediyoruz.
Yoksa kırmızı kekten öteye geçmez yaptığınız kek. Kırmızı kadife kek diyemezsiniz o keke. Evet, çırptıkça rengi oturuyor arkadaşlar. Gıda boyası az deyip ekleme yapmayın. 2 çay bardağı gıda boyası yeterli oluyor. Bir de bu şekilde bir çay kaşığı dolusu ne ekliyorum? Sirke ekliyorum arkadaşlar. İşte bu da o kadifemsi rengi elde etmem için önemli. Onu da en son ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra çok fazla çırpmıyoruz. Homojen bir karışım elde ettiğinizi anladığınızda çırpma işlemini bırakın. Şimdi önceden yağladığım, hazırladığım panlarıma eşit bir şekilde yayıyorum harcımı. Mutfak tartısı kullanabilirsiniz eğer eşit bir şekilde bölüştüreceğinizden emin olamazsanız. Evet. Fırınımı 150 derecede ılıttım. Çok ısıtmadım. Evet, 3 tepsime de eşit bir şekilde harcımı bölüştürdüm. Şimdi kabarcıklar kalmasın diye bu şekilde oturtuyorum. Hem eşit bir şekilde yayılmış oluyor tepsinin her tarafına harcımız. Evet, fırınıma verdim arkadaşlar. Bakın çok güzel eşit bir şekilde kabarıyor. Ortadan böyle bir top gibi bir kabarcık çıkmadı. Bunu da sağlayan folyo tabii ki. Keklerim pişti, çıkardım. Arkadaşlar ben sıcak sıcak tepsiden ters çevirdim. Siz azıcık tepside bekletip öyle ters çevirin. Akşam ışığına, karanlığına kalmak istemediğim için ben biraz acele ettim. Şimdi onlar orada soğurken ben de burada kremamı hazırlıyorum. Şöyle 100 gram kadar tereyağım var arkadaşlar. 5 yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Tereyağınız oda ısısında olsun. 300 gram labne kullandım arkadaşlar bu tarif için. 300 gram labnemi ekledim. Bir de bir poşet toz şanti ekliyoruz arkadaşlar. Evet, toz şantimizi de ekleyelim. Güzelce çırpalım. İyice çırpın arkadaşlar. Şöyle hafif kıvam alınca bırakmayın. İyice çırpın, böyle köpük köpük bir yapıda olsun.
Evet, keklerim iyice soğudu. Akşam karanlığına kaldım. Rengini size tam gösteremiyorum ama gerçekten çok güzel oldu rengi keklerimin. İyice soğudular. Şimdi artık kremamla birleştirebilirim. Evet, <laughs> ışıktan yardım alarak size rengini göstermeye çalışıyorum ama gün ışığındaki gibi görünmüyor tabii ki. Kremamın kıvamı muhteşem oldu gerçekten. Dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Direkt spatula ile de sıvayabilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten görüntüsü çok hoş oluyor. Hem de pratik oluyor. Bu katın üstüne tekrar kekimizi yerleştireceğiz. Ama yerleştirmeden önce dilerseniz bu katı şöyle bir 5 dakika kadar buzlukta bekletirseniz üzerine diğer patınızı yerleştirdiğinizde ezilmeyecektir. Daha hoş bir görüntü olacaktır. Tereyağlı kekler normal pandispanyalara göre daha ağır oldukları için bu işlemi yaparsanız böyle daha güzel, böyle bombeleri daha güzel olur kremanızın. Evet, ben ikinci katı sıktıktan sonra da biraz şöyle 5 dakika kadar buzlukta beklettim. Sonrasında patımı yerleştirdim. Evet. Bakın bu şekilde olunca ezilme olmuyor. Daha düzgün duruyor. Krem peynir de kullanabilirsiniz kremada labne yerine. Tuz oranı az olan krem peynirleri tercih edin. Evet, artık pastam yavaş yavaş son şeklini almaya başladı. Gerçekten çok lezzetli bir kek oluyor arkadaşlar. İçerisindeki gıda boyası olmasa aslında yani hani bir tek şey yapan böyle çekindiğimiz nokta o. Tabii ki gıda boyası kullanımını çok tasvip etmiyorum. Ben de en güvenilir markaları kullanmaya çalışıyorum bu anlamda. Pancarla bir gün deneyeceğim inşallah. Bir bakalım nasıl olacak sonuç. Ama gerçekten lezzetli bir kek.
Şöyle göstereyim. Bakın inanın mutfağın karanlığına, ışığın şeyine rağmen yine de rengini gösteriyor. Bir de gün ışığında size göstermek isterdim. Maalesef olmadı. <laughs> Şöyle dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Red Velvet kek yapmış olduk. Çok istemiştiniz benden. Instagram'da en çok istenen tariflerden biriydi. Özellikle gençler çok seviyormuş. Anneler de çocuklarına sağlıklı bir kek yedirmek istedikleri için benden bu tarifi çok istediler. Bakın kadife dokusunu göstermek istiyorum sizlere. Yani kırmızılığından ziyade o kadife yapısı kendini gösteriyor. Önemli olan da zaten onu tutturabilmek. Detaylı bir şekilde videomu izler ve uygularsanız siz de harika red velvet kekler yapabilirsiniz. Ki ben çok aceleyle yaptım inanın. Hala ılıktı keklerim aslında birleştirdiğimde. Evet. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Hadi gidelim, hediyeleri arayalım. Git ama gel buraya. Gel yakışıklı.